Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi Ali Yağız'a Hot Wheels oyuncak seti aldık. Bir tane bizim böyle Hot Wheels yolumuz var. Arabaları koyuyoruz, uçuruyoruz. Şimdi oyuncaklarımızı açacağız. Babacığım açar mısın oyuncaklarını?
Hı hı.
Çıkart babacığım hepsini. Kaç tane çıktı ya? Hangisi senin, hangisi benim?
Hmm. Kamyonet benim. O da senin, tamam mı?
Tamam. Uçurabilir miyiz bunları?
Hı hı.
Tamam, bunu buraya koyalım. İki tane iki tane uçuralım mı babacığım?
Hı hı.
Şimdi Yağız oyuncaklarını buraya koyuyor.
Yolu kapatalım.
Yolda kapatıyorsun. Arabalar buraya gelince zıplayacak değil mi babacığım? Şimdi hızlı vuruyorsun. Uuu, çok uçtu. Sandalyelere gitti ya. Sen yine uçuruyorsun babacığım.
Oyuncak adamı bu masanı böyle de fıngı
Ne çıkmış bakayım? Nasıl bir oyuncak o ya?
böyle silah atıyor bu.
Örümcekli silah atıyor. Bunu da uçurur musun babacığım ya?
Hı. O, o sığmaz.
Yok artık ya. O zaman bunu uçur.
Bunu açırayım.
Tamam. İki tane şimdi örümcek adamın arabası ve bir tane yarış formülü arabası, hangisi hızlı gidecek acaba? Örümcek adam çok hızlı gitti babacığım.
<laughs> Yarış arabası yine gider.
Tamam. Ben buradan oyuncakını getiriyorum. Bu kazandı. Örümcek adam yeşil. Başka?
Yarış.
Burada bir tane daha yarış arabası var ve kara şimşek var iki tane. Bir tane. Bir de bunu gelsin babacığım.
Bir de bu gelsin.
Tamam, koydum ben. Koydum iki tane babacığım. Şimdi vuruyorsun üstüne.
Sıfır. Ha ha.
Uçamadı ya. Çünkü yolunu kapatmamıştık değil mi babacığım?
Hı hı.
Tamam, şimdi tekrar kapı uçuruyoruz.
Uçtu.
Şimdi yolu kapatacağız.
Hadi.
Tamam, ben koyuyorum bir tane buradan.
Bir tane buradan.
Tamam, uçurabiliyorsun babacığım.
Ye.
Bir.
Yay!
Uf, ikisi de taklattı.
Kazandı.
Kaza oldu babacığım. Bir tane bu. Başka hangisi olsun? Bu da yarış arabasıymış ya. Çok güzel. Yolu kapatmadık.
Yarış var.
Yolu kapatıyoruz. Kaldılar burada. Taklatamadı ikisi de.
Patlatmadı.
Şimdi sarı ve siyah yarışsın o zaman.
Bu da.
Bir, iki.
Üç.
Uuu, sarı araba çok hızlı geldi. Buraya kadar uçtu.
Sen burada uçacak.
Tamam. Babacığım havuzumuzu da koyalım mı? Havuzun içine uçsun mu?
Hı hı.
Tamam. Biraz sonra da havuzumuzu şişirelim. Havuzun içine uçsun. Tamam mı oyuncaklar babacığım?
Hadi. Hadi.
Şimdi uçur bakayım.
Nasıl gidiyor ya?
Bum gitti. Kaza yaptı gitti.
Evet. Şimdi Hot Wheels'larımızı dizelim buraya.
Gidiyor bu.
Bir tane daha yarış arabası.
Bum.
Burada katil örümcek.
Tatili bu.
Onu da getirebilir misin babacığım?
Ben bunu kamyonet getirebilir.
Tamam, bu da benim olsun. Şimdi bunları uçuracağız. Bu kimin?
Benim.
Tamam, onu da uçurmak ister misin?
Hı hı.
Hangileri yarışsın?
Bu.
Tamam, bir tane o, başka? Bir tane koydun. Kamyonet ve yarış arabası mı babacığım? Bir, iki, üç.
Yarış başladı.
Hangisi kazandı?
Bu.
Yarış arabası kazandı. Kamyonet kaza yaptı.
Kaza yaptırdı.
Burada kalmış kamyonet. Geçememiş. Şimdi yolumuzu kapatıyoruz. Kamyonet elendi. Onu buraya koyacağız.
Şimdi yarış bu.
Başka? Bir tane bu kazandı.
Bir tane bu kazansın. Bu mu kazansın bu mu?
Hangisi kazanacak acaba? Bakalım.
Bakalım.
Bir. Saymamıştık ama örümcek adamın arabası kazandı. Örümcek katil örümcek mi babacığım bu?
Hı hı.
Çok değişikmiş ya.
Kay, kaytı. Kaytı o. Kaytı.
Bunu da benim için gönderir misin ya?
Dur, o değil.
Ya bu sığmadı.
O değil.
O zaman bir tane bu yarışsın Audi.
Bir tane bu.
Onu yarıştırmıştık. Sarıyı istemiştim ben.
Bir.
İki.
Yarış.
Dur.
Yolu kapatmadan gitti.
Yolu kapatmayı unutmuşuz biz babacığım ya.
<laughs>
Arabaları koyuyoruz. Şimdi yolumuzu kapatıyoruz. Bir. Ama saymadım. Üç diyecektim babacığım. Yine.
Yine yolumuzu kapattık. Ya neyse, oyuncak adam kazansın ya.
Tamam. Başka?
Oy.
Nasıl uçtu ya bu örümcek adam?
Oyuncak adam vurdum böyle asık gibi, sonra düştü.
Hadi bakalım yine.
Bak.
Sen onu çok mu sevdin?
Ay.
Çok fena gidiyor bu ya.
Bu mu gitti?
Ben de bunu göndermek istemiştim.
Gidemedi o ya.
Ho. Seninki kazanamadı.
Senin araban kazandı. O zaman ben arabamı değiştiriyorum. Bu olsun benimkisi.
Zaman seni yakaladım.
Şimdi kapatıyoruz. İkisi de gelemedi.
Bum.
Şimdi yine tekrar deneyeceğim. Olmadı. Hızlı vurmam gerekiyor çünkü.
Yok.
Bir saniye. Bir tane de ben vurabilir miyim?
Ben ben vurayım.
Tamam. Bir, iki.
İki, üç.
İkisi de çok hızlı gitti. Benim arabam kazandı. Buraya kadar geldi.
Ağzına attın attın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz? Birazdan e, havuzumuzu şişireceğiz. Havuzun içinde taklatacaklar değil mi babacığım?
Hadi.
Tamam babacığım. O zaman görüşürüz.
Hadi. Hadi. Hadi.